Eve geliyor ama çok yani Allah kimseye vermesin, bu bel fıtığı felaket bir şeymiş ya.
Evet.
Fıtık fıtık felaket bir şey zaten.
Aynen. Bir de e, tebrik tebriklerimizi iletelim.
Ya.
Geçen hafta okulun açılışını yaptınız.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Bursa'da.
Sağ ol hayatım.
Vallahi vallahi bravo. Müjdat Gezen Sanat Merkezi yıllardır çok büyük emekler harcadınız. Çok büyük paralar harcadınız ve çok iyi de oyuncular, sanatçılar yetiştiriyorsunuz.
Sağ ol.
Ee, yani bu Türk tiyatrosu ve televizyonu sizi unutmayacak. Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol hayatım.
Peki bu Homoti bin dokuz yüz seksen yedi yılında çektiniz değil mi?
<laughs> Öyle mi ya? Epey yıllar geçmiş aradan ya. Çok kendi ara, bu sinema filmi falan değil. Biz video olarak kendi aramızda çektik. Rahmetli Savaş Dinçel, Berhan Kutman, ben rahmetli Altan Erbulak.
Ha.
Benim için çok matrak, iyi bir eğlenceydi bu ya. Ama yıllar sonra nereden bu? Amerikalılar bunu kafa bulmuşlardır herhalde. <laughs> Hiç Spielberg'in filmiyle bunu nasıl? Herhalde hani dünyanın en kötü on filmini seçseler ilk beşi garanti girer bu.
Çıkar değil mi?
Peki o dönem siz E T'den mi etkilenmiştiniz Müjdat abi?
Bilmiyorum ki. Neden acaba? Bunu aramızda da biraz kafa olmak için yapmıştık yani. Bunu rahmetli Salim Bugay vardı, heykeltıraş.
Evet.
O yapmıştı bunu bana.
Hı hı.
E, çok da emek verdi buna bayağı. İçine ışıklar, içine insan giriyor, yürüyor. Yakın planlarda biz elle kumanda ediyoruz filan böyle bir şeyler.
Oo bayağı <laughs> bayağı bir teknoloji varmış.
Ne diyorsun ya?
Teknoloji var ya.
Ne diyor? Ya teknoloji inanılır gibi değil. Görüyorsun oradaki rezaletleri işte. <laughs>
Peki bu e, seksenli yıllardaki video furyası için çekilen filmlerden biri değil mi?
Tabii tabii tabii. O, o iş biz kendimize çektik bunu. Sonradan nasıl kimin eline geçti, Amerika'ya nasıl gitti bilmiyorum ben. Bunu yani ama
Ve Türkiye, Türkiye'den kimsenin haberi yok bundan zaten Müjdat abi.
yok, bu piyasada filan bulunan bir şey değildi.
Peki Müjdat abi bu filmi bu filmi Aziz Nesin'e göstermişsiniz, rahmetli Aziz Nesin'e.
Efendim. Ya bak şimdi bunu merak ediyorum, seyredelim dedi.
<laughs> Aziz Nesin de demiş ki
Ama nasıl gülüyor, nasıl gülüyor? Ya Aziz abi o kadar komik mi buldum? Yok, rezalete gülüyorum dedi. <laughs> Ya çünkü Aziz abi belli bir mizah gücü olan adam biliyorsun.
evet.
Ee, bunu yani bunun zaten bu komedi filmi de değil.
Ha, ha, ha.
Hı hı.
Değil işte şey science fiction yani böyle bir e, e, kurgu da değil, ne bileyim acayip işte içinde çocuk dolaşıyor.
Bilim kurgu tarzı.
Yeğenimi koydurttu içine.
Ha, yeğenin mi?
Kızcağız sıcaklarda terler, ağlar. Baksana. <laughs>
Ya ye.
Ama o e, Müjdat abi o plastik bir şey mi yoksa plastik galiba.
Değil, kauçuk gibi bir maddeden yaptı bunu.
Oh, yanar biliyor musun içinde adam? Çocuk yanmıştır içinde onun.
Nasıl?
Çocuk diyorum, yeğeniniz yanmıştır içinde onun.
Yanmış ye.
Yandı yandı o sıcaklarda evladım. Bir de battaniye örtüyoruz, iyice nefes alamıyor.
Peki Müjdat abi, Homoti adını kim koydu?
Ben koydum canım.
Ne demek?
Hafif, hafif böyle bir eğilimi var uzaydan gelenin.
<laughs>
<laughs>
O, o yüzden vallahi.